Oscar Wilde, Bülbül ve Gül. Ona kırmızı güller götürürsem benimle dans edeceğini söyledi, diye bağırdı genç öğrenci. Ama bahçede tek bir kırmızı gül yok. Pırnal meşesindeki yuvasından bülbül duydu onu ve yaprakların arasından başını çıkarıp baktı neler oluyor diye. Bahçemde hiç kırmızı gül yok, diye bağırdı öğrenci ve güzel gözleri yaşlarla doldu. Ah, nasıl da küçük şeylere bağlı aşk. Bilge kişilerin aşk hakkında yazdıkları her şeyi okudum. Felsefenin bütün sırlarına sahibim. Gene de bir kırmızı gül yüzünden mahvoldu hayatım. İşte sonunda gerçek bir aşk, dedi bülbül. Geceler boyu şarkılarımda onu söyledim, onu hiç tanımadan. Geceler boyu onun hikayesini yıldızlara anlattım. Şimdi karşımda. Saçları sümbüller kadar siyah, dudakları arzuladığı gül kadar kırmızı. Ama tutku yüzünü fil dişi gibi soldurmuş, keder alnına mührünü basmış. Prens yarın gece bir balo veriyor, diye mırıldandı genç öğrenci. Sevdiğim de orada olacak. Eğer ona kırmızı gül götürürsem benimle şafak sökünceye kadar dans edecek. Ona bir kırmızı gül götürürsem onu kollarımda tutacağım. Başını omzuma yaslayacak. Eli elimi bulacak. Ama bahçemde kırmızı gül yok. Bu yüzden tek başıma oturacağım. O da önümden geçip gidecek. Beni umursamayacak. Kalbim kırılacak. İşte gerçekten de gerçek bir aşık, dedi bülbül. Benim şarkıda söylediğim şeyin gerçekten acısını çekiyor. Benim için neşe olan şey, onun için ıstırap. Hakikaten de aşk harikulade bir şey. Zümrütlerden daha değerli. Güzel opallerden daha bulunmaz. İnciler, kırmızı taşlar satın alamaz onu. Pazarda da satılmaz. Tacirlerden alınmaz. Değeri altınla ölçülmez. Müzisyenler galerideki yerlerinde oturacaklar, dedi genç öğrenci. Yaylı çalgılarını çalacaklar ve sevdiğim harpla kemanın sesine uyarak dans edecek. Öyle uçar gibi dans edecek ki ayakları yere değmeyecek ve saray erkanı rengarenk elbiseleri içinde onun etrafını saracak. Ama benimle dans etmeyecek. Çünkü ona verecek tek bir kırmızı gülüm yok, diyerek kendini çimenlere attı. Başını ellerinin arasına gömerek ağladı.
"Niye ağlıyor?" diye sordu küçük bir yeşil kertenkele, kuyruğu havada, öğrencinin yanından koşarak geçerken. "Neden sahi?" dedi bir kelebek, bir güneş ışığını kovalıyordu. "Neden sahi?" diye fısıldadı bir papatya komşusuna, yumuşak, alçak bir sesle. "Kırmızı bir gül için ağlıyor," dedi bülbül. "Kırmızı bir gül için mi?" diye bağırdılar. Ne kadar da gülünç. Her şeyle alay eden bir yaratılışa sahip olan küçük kertenkele ise düpedüz güldü. Ama bülbül, öğrencinin kederinin sırrına vakıftı ve meşe ağacında hiç sesini çıkarmadan oturup aşk denen bilinmezliği düşündü. Ansızın uçmak üzere kumral kanatlarını açtı ve havaya yükseldi. Koruluktan bir gölge gibi geçti gitti. Bir gölge gibi bahçeyi kat etti. Tarhın orta yerinde güzel bir gül ağacı duruyordu. Bülbül onu görünce uçup yanına gitti ve ince bir dalın üzerine kondu. "Bana bir kırmızı gül ver," diye bağırdı. "Sana en tatlı şarkımı söyleyeyim." Fakat ağaç başını iki yana salladı. "Benim güllerim beyaz," diye cevap verdi. "Denizlerin köpüğü kadar beyaz dağların üstündeki kardan daha beyaz. Ama eski güneş saatini saran kardeşime git. Belki o sana istediğini verir." Bunun üzerine bülbül uçup eski güneş saatinin etrafını saran gül ağacının yanına gitti. "Bana kırmızı gül ver," dedi. "Sana en tatlı şarkımı söyleyeyim." Ama ağaç başını iki yana salladı. "Benim güllerim sarı," diye cevap verdi. "Amber bir tahtta oturan deniz kızının saçları kadar sarı. Biçici orağıyla gelmeden önce çayırlıkta biten zerrinlerden daha sarı. Ama öğrencinin penceresinin altında biten kardeşime git. Belki o sana istediğini verir." Bunun üzerine bülbül, öğrencinin penceresi altında biten gül ağacına uçup gitti. "Bana kırmızı bir gül ver," diye bağırdı. "Sana en güzel şarkımı söyleyeyim." Ama ağaç başını salladı. "Benim güllerim kırmızı," diye cevap verdi. "Kumrunun pençeleri kadar kırmızı. Okyanusun altındaki mağaralarda iki yana sallanıp duran büyük mercan yelpazelerinden daha kırmızı. Ama kış damarlarımı dondurdu. Kırağı tomurcuklarımı kopardı. Fırtına dallarımı kırdı. Bu yıl hiç gül vermeyeceğim. Tek istediğim bir kırmızı gül," diye bağırdı bülbül. "Sadece bir tek kırmızı gül. Bunun hiçbir yolu yok mu?"
Bir yolu var, diye cevap verdi ağaç. Ama o kadar korkunç ki sana onu söylemeye cesaret edemem. Söyle, dedi bülbül, korkmuyorum. Bir kırmızı gül istiyorsan, dedi ağaç, onu gece yarısı şarkınla yapmalısın ve kendi yüreğinin kanıyla boyamalısın. Yüreğini bir dikene dayayıp bana şarkı söylemelisin. Bütün gece bana şarkı söyleyeceksin. Diken göğsünü delecek, sana can veren kanın benim damarlarıma akacak, benim olacak. Ölüm bir kırmızı gül için çok yüksek bir bedel, diye bağırdı bülbül. Yaşam ise herkes için değerli. Yeşil koruda oturup altından arabasında güneşin, incili arabasında ayın geçip gidişini seyretmek de hoş. Ak dikenlerin kokusu tatlı, vadide gizlenen çan çiçekleri tatlı. Tepelerde rüzgarla savrulan fundalar ne hoş ama aşk hayattan daha değerlidir ve bir insan kalbinin yanında bir kuşun kalbi nedir ki? Sonra uçmak üzere kumral kanatlarını açtı ve havalandı. Bahçenin üzerinden bir gölge gibi geçip gitti. Koruluğun içinden bir gölge gibi süzüldü. Genç öğrenci hala bülbülün onu bıraktığı yerde, otlara uzanmış yatıyordu ve gözyaşları henüz kurumamıştı. "Mutlu ol," diye bağırdı bülbül. "Mutlu ol, kırmızı gülüne kavuşacaksın. Onu geceleyin ay ışığında yapacağım ve kendi kalbimin kanıyla boyayacağım. Senden bunun karşılığında sadece aşkına sadık olmanı istiyorum. Çünkü aşk en bilge felsefeden daha bilge, en güçlü güçten daha güçlüdür. Alev rengidir kanatları, alev rengidir bedeni. Dudakları bal kadar tatlı, nefesi tütsü gibidir." Öğrenci başını otlardan kaldırıp baktı ve dinledi ama bülbülün ona dediklerini anlamıyordu. Çünkü o sadece kitaplarda yazılı olan şeyleri bilirdi. Ama meşe ağacı anladı ve içini bir hüzün kapladı. Çünkü dallarında yuva kurmuş küçük bülbülü çok seviyordu. "Bana son bir şarkı söyle," diye fısıldadı. "Sen gittiğinde kendimi çok yalnız hissedeceğim." Bunun üzerine bülbül meşe ağacına bir şarkı söyledi. Sesi gümüş bir kaptan kabarcıklar halinde yükselen su gibiydi.
O şarkısını bitirdiğinde öğrenci yerinden kalktı ve cebinden bir not defteriyle bir kurşun kalem çıkardı. Bülbülde biçim var dedi kendi kendine. Koruluğun içinden yükselerek giderken orası inkar edilemez. Ama duygu var mı? Korkarım hayır. Aslında o da bütün sanatçılar gibi baştan aşağı içtenliksiz üslup. Kendini başkaları uğruna feda etmez. Tek düşündüğü şey müzik ve herkes bilir ki sanat bencildir. Gene de sesinde güzel notalar gizli olduğunu itiraf etmek gerekir. Ama o notaların bir anlam taşımamaları ne yazık. Ya da pratik işe yaramamaları. Sonra odasına girdi ve küçük yatağının üzerine uzanıp aşkını düşünmeye başladı. Bir süre sonra da uykuya daldı. Ay gökyüzünde yükseldiğinde bülbül uçup gül ağacının yanına gitti ve göğsünü dikene dayadı. Göğsüne giren dikenle bütün bir gece şarkısını söyledi. Soğuk ve kristal ay başını eğip onu dinledi. Bütün bir gece söyledi şarkısını. Diken göğsüne daha da derine girdi. Kanı vücudundan çekildi. Önce bir oğlanla kızın yüreklerinde sevginin doğuşunun şarkısını söyledi ve gül ağacının en yukarılarındaki ince dalında harikulade bir gül açıldı. Şarkı, şarkıyı izlerken taçyaprakları da birbirini izledi. Solgundu önce gül. Nehrin üzerinde asılı olan sis gibiydi, sabahın ayakları gibi solgun. Şafağın kanatları gibi gümüşsüydü. Gümüş bir aynadaki bir gülün gölgesi gibi, bir su birikintisindeki gülün gölgesi gibi. Öyleydi ağacın en tepesindeki dalda açan gül. Fakat ağaç, bülbüle göğsünü dikene iyice yaslamasını söyledi. İyice yaslan küçük bülbül diye bağırdı ağaç. Yoksa gül bitmeden gün ağaracak. Böylece bülbül daha da yasladı göğsünü dikene. Yükseldikçe yükseldi şarkısı. Çünkü bir erkekle genç bir kızın ruhunda doğan tutkunun şarkısını söylüyordu. Gülün yaprakları tatlı bir pembelik sardı. Gelinin dudaklarını öptüğünde damadın yüzüne yayılan pembelik gibi. Ama diken henüz bülbülün yüreğini bulamamıştı. O yüzden de gülün yüreği hala beyazdı. Çünkü ancak bir bülbülün yüreğinin kanı kızıla döndürür bir gülün yüreğini. Ve ağaç, bülbüle dikene daha da yaslanmasını söyledi. Yaslan, daha da yaslan küçük bülbül diye bağırdı ağaç. Yoksa gül bitmeden gün doğacak. Ve bülbül dikene daha da yaslandı. Diken kalbine girdi. Keskin bir acı kapladı içini. Keskin, çok keskindi acı.
Yabanlılaştıkça yabanlılaştı bülbülün şarkısı. Çünkü ölümün kusursuzlaştığı aşkın şarkısını söylüyordu. Mezara girdiğinde ölmeyen aşkın. Ve şahane gül kıpkırmızı oldu. Doğudan ağaran gökyüzünün gülü gibi, yapraklardan tacı kızıldı ve bir yakut gibi kıpkırmızıydı yüreği. Ama bülbülün sesi söndükçe söndü. Küçük kanatları çırpınmaya başladı. Gözlerine bir perde indi. Söndükçe söndü şarkısı. Boğazına bir şeylerin tıkandığını hissetti. Sonra son bir kez yükseldi şarkısı. Beyaz ay duydu bu şarkıyı. Şafağı unuttu ve gökyüzünde oyalandı. Kırmızı gül duydu. Baştan aşağı hazla titredi ve taç yapraklarını soğuk sabah havasına doğru açtı. Eko bu şarkıyı tepelerindeki mor mağaralarına taşıdı ve uyuyan çobanların uykularından uyandırdı. Bu şarkı nehirdeki kamışların arasında gezindi. Kamışlar onun haberini denize taşıdılar. "Bakın, bakın" diye bağırdı ağaç. Gül bitti artık. Ama bülbül karşılık vermedi. Çünkü uzun otların arasında cansız yatıyordu, göğsünde dikenle. Öğle vakti öğrenci penceresini açıp dışarıya baktı. "Ah, ne olağanüstü bir şans!" diye bağırdı. "İşte bir kırmızı gül. Hayatımda bunun gibi bir gül görmedim. O kadar güzel ki eminim uzun bir Latince adı vardır," dedi ve eğilip kopardı gülü. Sonra şapkasını başına geçirdi. Elinde gülle profesörün evine koştu. Profesörün kızı kapının önüne oturmuş, bir çıkrağa mavi ibrişim sarıyordu. Küçük köpeği de ayaklarının dibindeydi. "Sana kırmızı bir gül getirsem benimle dans edeceğini söylemiştin" diye bağırdı öğrenci. "İşte sana dünyanın en kırmızı gülü. Bu gece onu kalbinin üstüne takacaksın ve biz dans ederken o sana seni ne kadar sevdiğimi anlatacak." Ama kız kaşlarını çattı. "Korkarım elbiseme uymayacak," diye cevap verdi. "Hem ayrıca Mabeyinsi'nin yeğeni bana gerçek mücevherler gönderdi. Herkes mücevherlerin güllerden çok daha pahalı olduğunu bilir." "Ah, yemin ederim ki çok nankörsün," dedi öğrenci öfkeyle. Gülü kaldırıp sokağa attı. Gül kaldırımın kenarındaki su yoluna düştü. Üzerinden bir araba tekerleği geçti.
Nankör mü? Dedi kız. Sana bir şey diyeyim mi? Sen çok kaba birisin. Hem sonra sen kimsin ki? Yalnızca bir öğrenci. Mabeyinsi'nin yeğenininki gibi gümüş tokalı ayakkabıların var mı acaba senin? Hiç sanmam. İskemlesinden kalkıp eve girdi. Ne saçmalık şu aşk denen şey, dedi öğrenci yürüyüp giderken. Mantığın tırnağı bile olamaz. Çünkü hiçbir şeyi kanıtlamaya yaramıyor ve insana hep gerçekleşmeyecek şeylerden bahsediyor ve insanı gerçek olmayan şeylere inandırıyor. Hatta gayet işe yaramaz bir şey. Felsefeye geri döneceğim, metafizik öğreneceğim. Bunları söyleyerek odasına döndü. Büyük, tozlu bir kitap çekip çıkardı ve okumaya başladı. Bu eşsiz öyküde bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Yeni içeriklerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.